P U B G'deki hesabımı göstereyim. Şu panda setleri falan var. Şuradan bir şey açabilirsek açacağım. Şuradan bir iki üç tane daha alalım. Şu şeyden. Hemen alalım. Abone ve like atmayı unutmayın. Yarın falan da gelecek. Yorumlarınızı beklerim. Yarın belki e, dediğiniz gibi istediğiniz oyunu çekeceğim. Çekebileceğim yani. Olmadı şey çekebilirim arkadaşlar. İsterseniz şunu buradan sandık açalım. Ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar şimdi bir tane daha satın aldık. Al, parçalamayacağım şimdi. Setlerim de güzel arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi şuradan ee, nereden giriliyor da? Ha, buradan da alalım arkadaşlar. Ne veriyorsun bize? Hiçbir şey vermedi. Şimdi buradan da bir şeyler göstereceğim. Dün şunu şu ikisini açtım arkadaşlar. Dur şöyle kaskı çıkartayım. Bunu açtım. Bir de bunu açtım. Ama ben hep şunu takıyorum. Bir de pandayı takıyorum arkadaşlar. Çanta desenim de şu, bu. Bu da var. Bir de silah desenlerimi göstereyim, durun. O, otomatikte Pamas var. Dayı güzel ama. Çok güzel bir tane de Kar doksan sekiz var. M R yirmi dört de var. Bir tane daha vardı galiba. Şuradan P doksan da var. Araba desenim de var. Alacağım. Al, geldi. Bu da var arkadaşlar. Ben bunu kullanmıyorum ama. Bunu bunu parçalayacağım. Bunu altı T L mi? Neyse iyi de. Şimdi arkadaşlar şöyle at desene olur mu Allah aşkına ya. Atı koymayacağım arkadaşlar ya. Arabayı. Arabayı koyacağım. Şimdi gelmek isterseniz adımı görebilirsiniz. Gelmek isterseniz, arkadaş olmak isterseniz de gelebilirsiniz. E şimdi haftalık girişimizi de alalım şuradan. E, şuradan da alalım. Alalım.
Alamıyoruz. Tamam. Yarın Brawl, bugün Brawl Stars gelecek. Şimdi bir, bu maçı bitirelim arkadaşlar. Arabayı da koyalım. Şimdi böyle koyduk arkadaşlar. Koyuyorum hemen, bekleyin. Şimdi şey yapacağız. Ee, ben şey yapacağım arkadaşlar. Hemen maça gir girmek istiyorum. As oldum arkadaşlar. Gösterebilirim istiyorsanız. Asım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hedefim as ustası olmak. Şimdi gidelim. Girelim bakalım. Adamlara da dalalım. Let's go. Let's go. Evimizi de gösterebiliriz de. Girelim. Şimdi. Arkadaşlar bir de şey, uçma özelliği maalesef kazan kaldırıldı ama güzeldi ya, değil mi? Yorumlarınızı beklerim. Yazabilirsiniz. Ee, şimdi bir maça girelim. Direktmen nereye atlasa Yasma Polonya'ya atlayacağım arkadaşlar. Orada güzel bir lootlar bulunuyor. Skull'u da atlayabilirim de. Ama Skull'da ölürüz. Skull atlamayacağım arkadaşlar. Bildiğin şey, bildiğiniz gibi şey atlayacağım. Yasma Polonya. Oyun girsin. Bakalım, atlayalım. Öldürelim adamları. A V M de bulabilir. A V M'yi de bulabiliriz, bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi girdik arkadaşlar. Şöyle durun hemen. Şöyle arkadaşlar, şimdi gir girdik maçımıza. Şimdi şöyle işaretleyelim neresi? Ee, Yasma Polonya neresi? Tam önümüzden geçiyoruz ya, şurada. Atlayacağım birazdan oraya arkadaşlar. Şimdi atlarım. Şöyle altından da geçelim azıcık. Azıcık. Ee, tamam. Şimdi girdik arkadaşlar. Diğerleri de oradan atlamış. Gördüğünüz gibi.
üç numara da buradan atlıyor arkadaşlar. Geliyor galiba. Geliyor geliyor. Şimdi arkadaşlar buraya atlayalım. Adamlar ölürse çağrı kulesini hemen çağıracağım. İki kişi var burada. İki kişi tamam. Şuradalar mı? Tamam, şuraya indiler. İki kişi. Dalarım ben onlara. Hemen gir. Hemen öldüreceğim de. Kim öldürdü beni? Arkadaşlar. üç numara nerede? Hemen in, inmesi lazım. üç numaranın hemen inmesi lazım. Hemen. Adam var şurada arkadaşlar. Şimdi üç numara acilen gel. Ay gelmen lazım. üç numaranın beni acilen kurtarması lazım, acilen. Arkadaşlar adamı gördünüz mü? Oradaydı. Aç diyor, ne alaka? Arkadaşlar şimdi şöyle üç numaranın yanına gitmem lazım. Acilen. Hadi git, gel gel gel. üç numara hadi gel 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 gel. Tamam bulduk arkadaşlar. İneyim. Çağırıyor şimdi arkadaşlar. Yarım canla oynamak zorundayım. Silahım da yok. Allah'tan kurtulduk. Ben şöyle dikkatli oynayacağım bu sefer. Şuradan bir bir şey, sargı bezi falan bulalım. Acilen. Sargı bezi. Şunu alalım. Silah bulunca kullanırız. Silahım da yok ki. Arayalım silah falan. Silah M dört mermisi var. İyi güzel. Alırız. M dördümüzü M dörtte kullanırız. iki T L güzel. Benim canım da. O güzel güzel. Ağrı kesicisini acilen kullanacağım. Şimdi şöyle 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 burada tamam alacağım onları da. Burada bir şey yok. Şimdi kalkacağım şuradan da hemen hemen. Hızlı hızlı hızlı. Pompalı buldum arkadaşlar. Pompalıyla öldürebiliriz bence. Öldürürüz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi o lazeri şimdi kullanmayacağım. M dörtte kullanırız dayı abi. Şimdi Şöyle dur arkadaşlar. Ha, tamam. İn şöyle. Benim canım da az. Öleceğiz galiba. Bu turu iyi oynayamazsak diğer turu iyi oynarız. Maalesef. Şöyle şöyle şöyle. Heh, hızlı hızlı hızlı. Arkadaşlar hızlı hızlı yapmak zorundayım. Geçeceğim sonra zaten buraları. El bombası iyi. Şöyle eğilelim de görmesinler adamlar bizi. Sonra dalarlar bize. Ee, bunu almak zorundayım tabancayı. Şunları var. Ya atladık şuraya. Şöyle şöyle. Dur, adam var. Pompalıyla da almak zorundayım. Dur canım canım şurada. A K var arkadaşlar. Şöyle A K'yi alacağım. Tabancayı bırak atacağım. Şu dürbünü de şuraya koyacağım ben. Tamam arkadaşlar. üç x'i de buraya koyduk. Benim ben canlarımı kullan. Fullleyeceğim azıcık. File file file. Adamlar geliyor. Şimdi şurada adam var. Diyor adam mı ya orada var. Adam var. Şöyle acilen. Şöyle heh. Arkadaşlar şimdi adamlar öyle geliyor da. Benim şimdi aklım Scully var arkadaşlar. Scully iyi bence. İyi iyi. Alalım Scully'yi abi. Şimdi üç x iki x çanta var arkadaşlar, almayacağım. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum buraya. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı atlayacağım buraya arkadaşlar. Ölürsek de yapacak bir şey yok. Şimdi yardıralım şöyle. Yardır yardır yardır. Şuradan hiçbir şey yok. Şöyle em, adam vardı gördüğünüz gibi, adam bana adam içeri girdi gördüğün arkadaşlar, gördüğünüz galiba. Durdurup bakabilirsiniz istiyorsanız. Durdurup bakın. Adam oradan da geldi bana. Adam sıkmadı bana hiç şu an. Komple sıkmadı. Sağlık il şimdi ağrı kesici de alalım. Şöyle şuradan ne var? Yani şöyle. Şimdi şöyle çıkalım şuraya. Şurada adam var var galiba. Dur. Hemen. Şöyle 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 şöyle. Uzi'yi alacağım onun yerine arkadaşlar. Hatta Uzi'yi almayacağım, bunu alacağım. Şöyle şu mermiyi de alalım. Ha şimdi şimdi şöyle. Şimdi şurada bir şey var. Adam şurada galiba ya, bilmiyorum.
Şimdi dalacağım adam, adamlara dalmak da istemiyorum. Sonra gelip bana dalacaklar. Arkadaşlar sekiz x dürbün buldum. Ama onu kullanmayacağım. Mermilerin, şu A K'nin mermisini de atmayacağım. Çünkü ondan da şey yapacağım. sekiz x'i atmayacağım tabii. Arkadaşlar. Gidip şey yapacağım. Şimdi şöyle girelim arkadaşlar. Şöyle eğilelim de adamlar görmesin bizi pencerede. Birisi girmiş galiba buraya arkadaşlar. Şimdi şöyle hiç kimse yok burada galiba ya. Şöyle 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 hemen M dört bulduk. Alacağım tabii ki de. M dördü severim. Arkadaşlar M dördü seviyor musunuz? Seviyorsanız yorumlara yazın. Kim seviyormuş onlara bakalım arkadaşlar. Çantada yeterli yer yok arkadaşlar. El bombalarını atacağım mecbur. El bombasını atmak zorundayım. Şimdi otuz beş lira biriktireceğim. Arkadaşlar şuradaki şey silah markete gireceğim şimdi. Market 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 neresi? Hemen şurada. Ah öleceğiz galiba. Yok ölmeyeceğiz. Ben ölmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle hemen yardıralım abi. Burada param vardı. Sağlık kili var. İyi. Burada bir şey var. M dört var. Yok, A M R G var galiba. Hatırlarsam. Şimdi arkadaşlar ağrı kesicisini atmak zorundayım. Mermiler ihtiyacıma yarayacağı için. O yüzden ağrı kesicilerini atıyorum ki mermileri daha rahat. Şimdi şöyle bizimki bayıl-, bayıldı arkadaşlar. Ama şey çağıracak yer var. Çağıracak yerimiz var. Onlarla da çağırırız. on T L'yi. Hemen şuradan yardır yardır. Hemen şurada da paraları alalım. Aa, birisi ölmüş, iki kişi. Paralara bakalım. Parası, paraları yok. Ama sargı bezleri var. Para ver varsa alacağım. Çünkü o yüzden öl Kar doksan sekiz var arkadaşlar.
Aldım kar doksan sekizi. Şimdi şöyle desenimi de bakın ki göstereyim. Şimdi gizli evin anahtarını bulmaya çalışacağım. Tamam, bunlar yaradı şeyi şimdi. sekiz x'i ve bunu, bunu yüzünden tutuyordum. Hep arkadaşlar. Şimdi şurada M dört mermisi alacağım. Şöyle M dört, M dört falan alacağım şöyle, tamam. Tamam. Bunlar yeterli galiba ya. üç x dürbün atacağım. Şunlar hemen yetmiş dört tane kaldı. Şu şunu hemen kullanacağım. Hemen. Şöyle hemen hemen. Şöyle. elli iki tane kaldı. Bir de ne işe yaramıyor. Azıcık şundan bir on üç tane bırakmak zorundayım. dokuz tane bence yetiyor. Dur. Şunları da kullanacağım. Bir tane bırakalım. Şimdi şuradan dokuzunu alalım. Bir tane daha bırakacağım. Arkadaşlar şimdi. Sargı bezi aldık. Neyse arkadaşlar şimdi şöyle sargı bezleri yeter. Hemen buradan ayrılıyoruz. İki numarayı çağırmışlar galiba. Evet arkadaşlar şimdi. Üçten oynayacağım. M dördü de alacağım şöyle. Hemen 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 hemen. Adam yok değil mi? Şurada adam var kesin galiba. Kar doksan sekiz diyeceğim de. O yüzden. Tamam hemen gidelim hemen hemen. Aa bir şey diyeceğim. Ben Yasma Polonya'ya niye gidiyorum ki? Ve şöyle arkada gitmem lazım arkadaşlar. Araba bulmamız lazım. Hemen bulalım. Arkada birisi sıkıyor. Şöyle. Dur arkadaşlar. Kar doksan sekizde kafasına yedireceğim. M dörtle vuracağım. Mecbur. Adam eğili, eğilerek vurduğu için şimdi vurdum arkadaşlar. Şöyle hemen. Canım da az. Kaskı da alacağım. Çıkacağım arkadaşlar. Kaskı alıp çıkacağım. Şöyle M dört mermisi de alalım. Hemen tüylüyorum buradan. Hemen tüyle. Hemen.
Arkadaşlar güzel oynayanlar birisi var mı? O oynayanları isterseniz söyleyin. Güzel oynayanlar varsa. Şimdi şöyle çağrı da yollayalım arkadaşlar. Öldük maalesef. Şimdi ölmeyeceğim arkadaşlar maalesef. Şimdi çağırsınlar beni. Beni çağıracaklar. Bunlar neredeler arkadaşlar? Azıcık yer. Tamam, beni çağırsınlar. Şimdi ben arabayı da bineceğim. Adamlarla gezeceğim. Bir numaranın çağrı şeyi var. Mesela. Hemen şöyle çağır atalım. Öldük arkadaşlar maalesef. Ki neyse bizimkilerin yanına gidelim bir. Hemen şöyle atlayalım. Ha, işaret fişeği attılar oralarda. Şu an arkadaşlar. Ne var? Scarlet ise güzel. Scarlet. Dediğim gibi hep Scarlet çıkıyor. İşaret fişeği mi? Yok. Ben şimdi burada azıcık kasılacağım arkadaşlar. Benim çünkü az az mermim olduğu için. Şöyle şunu da alacağım ki dikenli dikenli tuzak yapacağım buraya. Kullanmayacağım şimdi. Şuraya da gidelim hemen. Ne var? A K iyi arkadaşlar. İyi, iyi. Şöyle tabanca da alalım. Arkadaşlar burada şey yok muydu? iki x çanta vardı. Galiba yok. Yolluyor drop'u arkadaşlar şimdi. A V M çıkarsa direkt ben kapacağım. İki tane bir de. Şu şöyle gelecek. Gelsin bakalım arkadaşlar, gelsin. Gelsin. Şöyle de zıplayalım, alalım hepsini. Ka- hepsini ben kapacağım arkadaşlar direkt ben. Tamam, buraya iniyor şu. Bu buraya iniyor. Tamam. Bunu kapacağım arkadaşlar. Yanlış yere gidiyor bu da. Ben şu, aa, şurada. Arkadaşlar ben burada kapacağım bunu. Direktmen. Arkadaşlar ben bunu burada direktmen lootlayacağım. Hemen. Gelsin şöyle.
Hemen hemen hemen. Şöyle güzel bir şeyler yokmuş zaten. Şimdi ben de al bir şeyler çıkarsa alacağım. Emler çıkmış adama. Arkadan kim sıkıyor? Nerede bu? Öldürelim. Öldüreceğim çünkü. Şurada. Bayıldım ya. üç numaraya gideceğim. üç numara koru bizi. Aslanım. Adamım. Adamsın sen. üç numara. Kaldır beni. Birlikte ilerleyelim. Kaldır. Adam famas çıkartmış. Hemen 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 hemen. Hemen. Eğileceğim direkt ben. Bizimkilerin yanına gir giremeyeceğim. Mecbur. Bir numaranın lootuna bakmayacağım. Bakamayacağız. Nerede bu arkadaşlar? Bir numaranın lootuna bakacağım. Maalesef ki dört x dürbün var. Ne var bir de? İşaret fişekleri falan var. Aa, M R'yi aldım bari. Abi. Dur dur dur. Bayıldınız mı? Gel bak kurtarayım seni. Ölme. Tamam. Ölme ölme ölme. Ölme. Ölmeni istemiyorum. Nerede o? Şunu alacağım direkt. Kaptım ya burada. Şöyle. Şöyle. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şöyle seni de öldüreceğiz. altı x dürbün var arkadaşlar. İyi para. altı x'i ben kapmak istiyorum hemen. Kaptık mı? Kapamamışız. Bizim iki numara öldü galiba. üç numara, iki numara pardon. Ya bayılmayın, bayılmayın. Ya bayıldık. Bir numara adamsın ya. Bir numara acilen gelmen lazım. Acilen. Acilen beni kurtarman lazım. Bir numara adamı bayı öldürdük. Öldük. Hemen şöyle de çıkalım. Artımızı alalım. Alamamışız. Neyse. Güzel maçtı. Şunu şöyle girelim. Hemen çıkalım.
E şöyle hemen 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 hemen. Araba deseni çıktı arkadaşlar. Görmüşsünüz zaten. Şimdi burada bir şey verecek galiba. Bilmiyorum. Burada bir şey var o kadar. Ne arkadaşlar? Arkadaşlar ben de şu, şundan var. E, şimdi bunlar e, çıkacak arkadaşlar bildiğiniz üzere. Bunu oda kartı diyor. Kullandım arkadaşlar. Komple kullanıyorum. Kullandım. Bitti şu an. Bunlar ne işe yarıyor? Premium sandıklardan yapıyor galiba. on yedi yap. Bir şey yaptı galiba. Sın saatini art hızlandırmış galiba. Şimdi arkadaşlar bye bye. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum da yapmayı unutmayın. Bye bye. Şimdi bye.